Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün ben sizler için puf puf kabarabilen yumuşacık pişiler hazırladım. Tüm detaylarını sizler için paylaştım. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Yoğurma kabının içerisine yarım su bardağı ılık su ilave ettim. Bir paket instant mayayı da ilave ettikten sonra spatula yardımıyla hafifçe karıştırıp üzerini kapatıp 10 dakika boyunca mayanın aktif olması için bekletiyorum. Zaman kısıtlamanız varsa eğer bekletmeden hamuru yoğurma işlemine başlayabilirsiniz. Aradan 10 dakika geçti, maya artık aktifleşti. Ben hemen hamuru yoğurma işlemine geçiyorum. Mayanın üzerine bir yemek kaşığı dolusu toz şeker ilave ediyorum. Hemen ardından üzerine bir su bardağı dolusu süt ilave ediyorum. Kullanmış olduğum malzemeler oda sıcaklığındadır. Ardından bir adet yumurtayı da ilave ettikten sonra yavaş yavaş ununu ilave etmeye başlıyorum. Pişinin hamuru için toplamda 4 su bardağı un kullandım. Her zaman belirtiyorum, unun kalitesi ve markası değişkenlik gösterebiliyor. Kontrollü ilave etmeye özen gösterelim. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ettikten sonra yine yavaş yavaş un ilave etmeye devam ediyorum. Hamuru yoğurmaya devam ederken üzerine bir tatlı kaşığı dolusu tereyağı ilave ediyorum. Tereyağı eklememin sebebi hem hamura lezzet katacaktır hem de daha elastik bir hamur elde edeceğim. Hamur ağırlaşmaya başladıktan sonra spatula içerisinden çıkartıyorum. Elimle yoğurmaya devam ediyorum. 4 su bardağı artı 2 yemek kaşığı dolusu un kullandım. Pişinin hamurunun çok yumuşak olması gerekiyor daha güzel kabarabilmesi için. Söylemiş olduğum gibi her un aynı değildir. Bu yüzden yavaş yavaş kontrollü ilave edelim. Fazla veya eksik ekleme yapabilirsiniz. Hamurun kıvamına göre un dengesini ayarlayabilirsiniz. 2 yemek kaşığı dolusuna yakın un ilave ettikten sonra tamamen hamur özleşene kadar 1-2 dakika boyunca yoğurmaya devam ediyorum. Sizlerin de gördüğü gibi gayet yumuşak bir hamur elde ettim. Hemen üzerini kapatıyorum. 45 dakika boyunca mayalandırmaya bırakıyorum. Hamuru mayalandırma ortamı çok önemlidir. Ne kadar ılık ortamda mayalandırırsanız eğer hamuru mayalandırma süresi daha kısaya inecektir. 45 dakika içerisinde hamur mayalandı. Spatula yardımı ile hamurun ilk havasını alıyorum. Bu işlem oldukça önemlidir. Uzun süre mayalandırdığım için içerisindeki hava kabarcıklarının tamamen sönmesi gerekiyor. Masanın üzerine bir miktar un serptim. Hamuru masanın üzerinde toparlamaya devam ediyorum.
Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yine her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Hamuru kabaca toparladıktan sonra toplamda 15 eşit parçaya bölüyorum. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden, hangi şehirden yazıyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Hamuru 15 eşit parçaya ayırdıktan sonra avuç içerisinde yuvarlayarak beze haline getiriyorum. Bezelerin ebatlarının aynı olmasına özen gösterelim. Bu işlemi avuç içerisinde yuvarlayarak kolaylıkla anlayabilirsiniz. Bezeleme işlemini tamamladıktan sonra tahtanın üzerine bir miktar un serptim. Bezeleri tahtanın üzerine yerleştiriyorum. Mutlaka tahtanın tabanına un serpelim bezelerin yapışmaması için. Bezeleme işlemini tamamladım. Hemen şekillendirme işlemine geçiyorum. Öncelikle yanıma bir miktar un aldım. Hafifçe parmağımı una batırdıktan sonra bezelerin ortasına delikler açıyorum. Bu işlem oldukça kolay. Parmağımızı una batırmayı unutmayalım, hamurun elimize yapışmaması için. Tüm bezelerin üzerine delikler açtıktan sonra tekrardan üzerinden geçiyorum. Bezeler durdukça mayalanmaya devam ediyor. Bu işlemi dilerseniz oklava yardımı ile de kolaylıkla yapabilirsiniz. Oklavanın ucunu hafifçe una batırıp bezelerin ortasına delikler kolaylıkla açabilirsiniz. Pişilerde hamurlanma olmaması için bu işlem oldukça önemlidir. Mutlaka bir iki defa üzerinden geçelim. Ani misafirlerde kahvaltı sofralarında pişi vazgeçilmezimizdir. Pişi tarifini bir de benim tarifimle denemenizi tavsiye ediyorum. Açıklama kısmına malzemelerimi tam not olarak ekliyorum. Bana güvenerek bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Pişileri artık kızartmak için hazırladım. Geniş boy tavayı ocağa aldım. Üzerine bol miktarda sıvı yağ ilave ediyorum. Sıvı yağ çok güzel bir şekilde kızdıktan sonra hemen hazırladığım pişileri yavaşça içerisine ilave ediyorum. Bu aşamada ocağımızın ısısı orta derecede olmalı. Pişiler çok çabuk pişiyor. Çok fazla yüksek derecede pişirirsek eğer içerisinde hamurlanma olabilir. Sizlerin de gördüğü gibi saniyeler içerisinde kabarmaya başladı. Hiçbir şekilde başından ayrılmıyorum. Sürekli kontrol ediyorum. Saniyeler içerisinde kızaran pişilerin diğer yüzeyini çeviriyorum. Aralıklarla tavayı sağa sola sallamayı ihmal etmiyorum. Pişilerin her tarafının eşit bir şekilde kızarabilmesi için.
Birbirinden güzel tarifler için henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Eğer tarifimi beğendiyseniz sevdiklerinizle veya arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Sizlerin de gördüğü gibi saniyeler içerisinde pişiler pişti. Hemen servis tabağına aldıktan sonra yine aynı şekilde pişileri kızgın yağın içerisine ekliyorum. Yine belirtiyorum, pişiler çok çabuk ve hızlı pişiyor. Mümkün olduğu kadar yüksek ateşte pişirmemeye özen gösterelim. Saniyeler içerisinde ilk yüzeyi kızaran pişilerin diğer yüzeyini çeviriyorum. Mayalı hamurdan hazırladığımız için yumuşacık puf puf kabardılar. Hemen hızlı bir şekilde diğer yüzeyini de çevirdikten sonra yağlı kağıt sermiş olduğum servis tabağına alıyorum. Hem çok lezzetli hem de çok pratik bu tarifi şipşak hazırlayabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi iki yüzeyde nar gibi kızaran pişileri hemen servis tabağına alıyorum. Tüm pişileri pişirdim. Hemen doku testine geçiyorum. İçerisinde ne kadar yumuşacık puf puf olduğunu sizlere de göstermek istiyorum. Orta ateşte pişirdiğim için hiçbir şekilde içerisinde hamurlanma olmadı. Önemli püf noktalarına dikkat edildiği takdirde gerçekten muhteşem bir tarif hazırlamış oluyoruz. Bu tarifi sıklıkla yapıyorum. Tarifime çok güveniyorum. Umarım tarifimi denedikten sonra sizler de çok beğenirsiniz. Yine sizlerle birlikte tadına doyum olmayan muhteşem bir pişi tarifi hazırladık. Bugünlük de tarifimin sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.